Bugün ne yapıyoruz? Menümüzde airfryer'da chantarelle var. Mükemmel bir lezzet. Hadi yapalım. Arkadaşlar hep mantarı toplamak olmaz. Biraz da pişirmenin nasıl olduğunu göstermek istiyorum size. Mükemmel bir şey ya. İnanamazsınız. Sarıkız mantarı çok güzel bir mantar. Yapımı da o kadar basit. Airfryer'a atıyorsunuz. 5 dakikada efsane bir lezzet ortaya çıkıyor. Herhangi bir ürün, herhangi başka bir şey lazım değil. Her yerde bulunabileceğiniz biraz sarımsak. Bakın şöyle doğradım. Mükemmel ya. Airfryer'da chantarelle yapacağız. Sarı chantarelle yapacağız bugün. Biraz yağ, un demişim. Yağ, tuz, baharatlar bu kadar yani. Bir de sarımsak azıcık tat versin diye. Efsane oluyor. Şantarellerimizi baştan yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra ufak, bazıları gerçekten büyük boyutlarda, onları ufaltıyoruz. Biraz mesela bakın bu ufakmış. Bunu zaten parçalamamışım. Zaten bir lokmalık bir mantar. Meşeliklerde şu an çok bulunuyor. Gidin meşede sarı kızınızı arayın. Hem doğada yürümüş olursunuz, kalori yakarsınız, hem de eve geldiğinizde sağlıklı, içinde kolesterol olmayan, yağ olmayan mükemmel bir lezzet yiyebilirsiniz. Dediğim gibi bunu mantarı buluyorsanız ve airfryer'ınız varsa ya da fırınınız, kesinlikle yapın. Çok hızlı, harika, mükemmel bir mantar yemeği oluyor. Benden size tavsiye. Bütün hepsini şimdi parçaladım. Yiyeceğim kadarını. Daha var. Aslında diğerleri zaten ufak parçalar gördüğünüz gibi. Büyük bir kaba alacağım şimdi. Yağıyla istediğiniz baharatlarla karıştırabilirsiniz. Ona göre bir şeyler yapacağız. Mükemmel oluyor gerçekten. Ben denedim. Efsane. Parçaladık, doğradık, kestik. Şu an harcı harç dediğime de bakmayın. Gerçekten çok basit. Bir kap alıyorsunuz azıcık derince. İçine yağ. Ben normal yağ kullandım. Ayçiçek yağı, isterseniz zeytinyağı koyabilirsiniz. Biraz baharat, tuz, kekik, zerdeçal, karabiber, kırmızı biber, bunları koydum. Bunları alacağım böyle teker teker bunun içine koyup harmanlayacağım bir güzel. Bu kadar yani. Bunu alıp ondan sonra airfryer'e koyuyorsunuz. Mükemmel bir yemek ortaya çıkıyor. İnanılmaz bir lezzet.
Şimdi teker teker koymaya başladık. Bu şekilde dolduruyoruz. Dolduruyoruz, dolduruyoruz, dolduruyoruz şantarellerimizi. Yanında da biz tavuğumuzu yapıyoruz. Tavukla birlikte yapacağız bunu. Tavuğun yanına tamamlayıcı bir unsur olarak da siz normal yemek olarak da kullanabilirsiniz. Çok basit yapması yani. Bir şey yok ortada. Şantarellerimizi koyduk. Buradakileri de alalım. Onları.
Bunu mu?
Evet, at hepsini. Hepsini at. Bunlar zaten ufak olduğu için ben orayı koymadım parçalamaya. Böyle biraz karıştıralım. Ben elle karıştıracağım. Can sıkma.
Tamam.
Ben elimle karıştıracağım. Hissetmek istiyorum. Yemek kaşıkla değil elle karıştırılır. Bunları alıyoruz böyle sarımsaklarımızı. Sen biraz daha sarımsak kes. Birkaç diş daha fazla olsa problem değil. Bence birkaç diş daha buraya gider. Bu biraz ekstradan, herkes de olmayabilir çünkü ben evinizde hemen bulabileceğiniz malzemelerle yapmak istedim. Tabii ki şanterelden sonra. Teriyaki sos vardı evde biraz. Yakışacağını düşünüyorum. Birazcık şöyle azar azar gezdirelim üzerinde sosumuzu. Yani bu mecbur değil. Bunsuz da yaptım ben. Çok güzel oldu. Bütün malzemeleri harmanladık. Airfryer'in içine gönderiyoruz. Böyle direkt. Altında zaten koruması var. Şu şekil. Şimdi bu fırına girecek. Pardon, airfryer'e girecek. 5 dakika sonra hazır. Airfryer manuelde 180 derece. 15 dakikada ben basıyorum. 5-6-7 dakika sonra direkt çıkaracağım. Hazır bir şekilde. Hepimize afiyet olsun. Evet, biz dediğimiz gibi etin yanına yancı olsun dedik. Biraz et soteledik tavada. Yanına da şantarellerimiz. Altın renkli mükemmel şantareller. Biz yemeye başlayalım. Umarım siz de mantarınızı bulursunuz. Ve düşünmeden bu şekilde hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor. Hepinize afiyet olsun. Yapacak olanlara. Ayrıca bana da afiyet olsun. İyi seyirler diliyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmazsınız umarım. Kendinize iyi bakın.